Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ben karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Toca Boca'ya yeni gelen şeyi inceliyoruz. Arkadaşlar yeni gelen şey parası. Para 5.99 oluyor. Yani ben de 5.99. O zaman hemen bakalım. Böyle bir şey geldi mi? Evet. Evet, sürpriz olsun, görmeyelim onu. Buna yeni değil <laughs> bu arada. Çok güzel buna yeni. Karakter yeni bir şey gelmeyecekti. Ha, hem bir şey gel. Hani yeni bir şey geliyor ya. O zaman gelmiş gibi gösterirsin ama gelmedi. Bak bir şey gelmemiş. Dedim ben sana. Belki kıyafet gelmişti. Yok gelmedi aslında ya. Ha, bir sürü hediye gelecek arkadaşlar. Yani bunu almayanlar hediyelerle de olabilir. Uy, oy. Çabuk ol, çabuk Allah. Ya neden bu kadar sürüyor? Hep bu kadar sürüyor. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yine aynaların düştüğü yerde oturuyorum. Ben zaten çoğunlukla orada oturuyorum odamda. Çünkü sadece odam kilitleniyor. Bir de bravo. Ya çabuk ol. Keşke. Bu arada hiç incelemedim. Sadece birkaç video gördüm. Tabii ki de onları izlemiştim. Ya ha ha. Arkadaşlar bugün okulda sonunda yeni bir şey geleceğini unuttum. Ve bakalım yuhu hemen baktım. Gelmemişti. Ama şimdi gelmiş. Benim karakterim ben ya. Bulamıyorum. Aslında diğer kanalımda bu da benim. Hadi elinde kalsın. Yani hediye olarak şu an gelmemiş. Arkadaşlar şimdi gideceğiz eve. Öf, yine şunu bekliyorum ya. Ama hiç kimse benim moralimi bozamaz desem yalan olur. Belki kötü haber gelir. Ama gelmeyecek. Gelirse çok kötü olur. Hangi yere gideceğiz? Ha, yeni gelen eve gideceğiz. Tabii ki de yani. Öncelikle buna geçiyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Tabii ki de apartmanda bir film gelecek. İşte. Çok güzel olacak. Baya baya perfect olacak. Biraz pahalı. Yani ama pahalı ama aslında yani içindeki eşyalara göre fiyatı tamamen iyi. Yuhuu! İşte bu var.
Evet, bu evimiz, bu da eşyamız. Hemen başlıyoruz. Aha, bakın durun arkadaşlar. Burada karakter şu yola karakter dur. Şu yola ilk şu kalem şeyi var. Yola acaba karakter koyabiliyoruz? Evet, koyabiliyoruz. <gasps> Çok güzel. Evet. O zaman ay, burada bir şey de yeni değil. Burada bir şey de yeni değil. Bakar mısınız? Çok güzeller. Aslında ben bunu gördüm ama çok güzeller. Tekrardan çok güzeller. Vallahi harika, vallahi billahi, vallahi çok güzel. Kavuka sağ ol, sağ ol. Bu arada 4 katlı. Ay, 100 tane de şöyle önce bir göstereyim. Çok şuna bayıldım. Ve bu da çok güzel. Ve bu arada kedi yasakmış. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın 4. katta var yani. 5. Ve 2 tane yeni perde gelmiş. Ondan sonra 4 tane yeni halı gelmiş. Koyamıyorum. Neyse. Ay, bunu yaptık. Dolaplardan arkadaşlar sığmıyor lan. Sığmıyor. Hemen öf, üçüncü kata gittim. Üçüncü kata gittim. Aha, giremezsin kardeşim. Girmeye çalışacağım, giremezsin. Kapıyı kilitledim. Açamaz. Çünkü küçük daha. Evet, karakterimizi alalım. Minnacıklar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok güzel. Boy. Bu çok güzel bu arada. 100 kere çok güzel dedirtecek kadar güzel olabilir mi? Bakın. Sonra buraya gelince arkadaşlar, burada gizli bir şey var, göstereyim mi şimdi? Durun. Önce şunları yapayım. Toka Boka. Ben bunu yapmamıştım yani. 100 tane çektim sanırım ya. <gasps> Parladı. Gördünüz mü? Aa, bu da parladı. Ama geberteceğim ben bunu çok. Tabii çok güzel diyecektim, geberttim.
Ben hep kardeşimi gebertirim seni dediğim için ağzımdan kaçmış olabilir. Aslında bir şeyin ne kadar çok kullanılırsa o kadar fazla diline takılır, değil mi? Ben öyle diyordum şu anda. Yani bir atasözünün taklitini yapmadım. Varsa da iyi yapmışım. Bilmedim atasözü. Şu çok... Arkadaşlar ben film yapacağım. Şu kız olacak. Bu kız zaten burada da var. Şurada da var. Ve bunu basıyorsun, anahtar çıkıyor. Böyle bir gizem olacak. Bu kızın üzerinde böyle bu kız ünlü olacak. Ama ben onu böyle yakalayacağım. Bu aslında bir hırsız ama yakalanmasın diye konser falan veriyor. Ünlü gibi gösteriyor. Ünlü. Ve ben de o gizemi çözeceğim. Öyle karanlık falan giyineceğim. Onu düşündüm kaç günden beri, çok güzel oluyor ve bakın ya, çok güzel eşyalar getirmiş. Arkadaşlar satın al sonradan anlıyorum. Bana sonra alabilir miyiz? Size diyorum ya. Yapayım. Tuvalet olarak bir şey çok fazla. Lavaboda çok bir şey gelmedi. Kibar olun. Lavabo tuvalet diyor. La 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 la. Bakın. Harika. Aa, arkadaşlar bir tane daha gizem göstereceğim. Bu gizem enfesto bir gizem olacak. O English yapıyorsun kız. Aferin. Abartalım ya, güzel. Abartma çok güzel. O ne lan? Lütfen. Lütfen. Lütfen yapmayın. Diye ağlıyoruz. Arkadaşlar şu ağlamıyorum. Gözümden gerçekten gözyaşı çıktı. Ben bir kere yani çok tuhaf gözyaşı çıktı şu anda gözümden. Ağlamıyorum yani. Üzücü bir haber falan almadım yani. İnşallah alırsam gebertirim her şeyi. Her şeyi geberteceğim. He, nasıl olacak? Ve haberlere çıkan 9 yaşındaki çocuk hapise girdi. Şimdi nasıl olduğunu göreceksiniz.
Abartmayı ben çok seviyorum her video çekmekte böyle. Yani güzel, böyle güzel bir şey. Ondan sonra yani iyi oluyor. İyi. Ya çok güzel. Ben bunu kullanmam gerekiyor. Kullanmam gerekiyor. Ya ama yeter ya. 100 tane şey geliyor bir arada. İstemiyorum. Masa gibi gözüküyor. Biraz tuhaf ama güzel. Yani masa olarak da kullanabilirsiniz. Bunun üstüne zıplanıyor mu? Durun. Hangisini dediğimi söyleyeyim. Bir sürü koltuk getirmiş. Toca Boca. Ay. Şöyle. Seni unutmadım. Şunun üstünde. Hep karakterimi aslında asansörde bıraksam daha iyi. Ha, oturabiliyorsun sadece. Zıplıyorsun sadece. Ha, bunda da bir şey göstereceğim. Oo, 100 tane şey gelmiş ya. Aa. 100 tane çiçek gelmiş. Çüş. Çüş denmez evladım. Ayıp lan ayıp. Bak sağlığına böyle göstereceğim. Ama başka bir şeyler de göstereyim. Şöyle yer açalım. At lan. Oy. Aa, bebek olsun. Bir tane şarkı aklıma geldi ama da son zaman unuttum ya. Bebek şarkısıydı. Böyle babasının gülü falan. Anasının gülü de olur. İlla babasının olmaz ama babasının gülü diye uydurmuş. Öyle bir şarkı. Yorumlara yazın. Sanki okuyorum da. Evet okuyorum. Okumuyorum. Başka ne var ya? Ay, bak, ağzımdan bir laf çıktı, onu duymadınız. Bu ne? Harika, ben bunu biliyordum ama kendi oyun takım kendi Toca Boca'mla görünce daha da güzel oluyor. Burada hile bu değil. Bak işte ben bu fotoğraflar ve o şeyler yüzünden öyle dedim. Bunun hakkında şöyle olacak. Böyle öyle olacak ama aslında ünlü güzel bir, yani böyle kötü işlere bulaşmış değil ama ben öyle yapacağım çünkü o zaman videolarım daha da bakılıyor. Ve daha fazla. Ne subscribe ne konuşamıyorum. Subscribe subscribe. Öyle ya, İngilizcem çok iyi olmadığı için. Sıp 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 zıp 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 zıp.
Şu an kolu tuhaf bir öyle mi yoksa sadece benden duruyor öyle. Tuhaf yani. Olması gerekmiyor desem yalan olur. Çantaya bakın. Bu çantayı kullanmasın geberteceğim ben herkese. Bunu da gebertmeyi de aklıma ağzıma taktım ha. Köpek yine hiçbir şey gelmemiş. Buraya gelmiş. Aa, namır namır. Aa, namır namır. Evet. Size bunu göstereceğim. Aslında Toca Boca'nın short mu ya? Larında bunu kırık ve daha değişik görüyoruz. Onun sebebini birazdan haber Kanal D Toca Life'larında da göreceksiniz. İyi seyirler. Ağzımla yapıyorum bu efekti. Vallahi bile gebertirim seni. 100 tane şey gelmiş ve hepsi ve arkadaşlar o filmde bunlar da ikiz kardeş olacak. Yani ikizler ama onun kardeşleri olacak. Yani sadece iki değil 300. Yani 300 derken o ablası olacak falan filan. Neyse. Örümceğe bakar mısınız? Bu aslında bir film var. O iyi olur. Boş ver. Aslında önce bunlara bakalım. Bunlar futbolu da bayağı seviyorum. Arkadaşlar şimdi bunu atıp da böyle kırılıyor diye işte. Bakın. Bu olmuyor nedense. Atayım bir daha. Ha, oluyor. Oo valla bunda da bir de zengin story'si gelecek. Yani story diyorum ya. Almanca bir şeydi. Yoksa İngilizce mi ya? Bilmiyorum işte. Şöyle koy. Evet. Ve evet. Bu bant alıyorsunuz. Böyle bant üstüne basıyorsunuz ve böyle oluyor. Bakın. Kırılmış. İşte o yüzden böyle yamuk duruyordu arkadaşlar. Anladınız mı? Bence çok güzel. Kırılması çok güzel. Yani bir şey kırılmak çok güzel bir şey değil ama bu Toca Boca da çok güzel olmuş yani. Birinciden başlıyoruz, kusura bakma. Ve bu da Toca Boca'nın Voxela'sında bu kız var. Bunun en arkadaşı olabilir belki. Evet arkadaşlar ve o filmde bu onun günlüğü olacak ve hatta günlük. Arkadaşlar şimdi söylemeyeyim, görürsünüz. Ve bu da hediye olacak gelecek kedi. Kedi. Sıkkımın kedisi. Başka da gelmiyor bu. Arkadaşlar Brad mi bakayım? Değil. Buraya gelmiş. Brad. Aa, ben size dedim. Bunun yüzünden. Bu da var yani. Bundan da kaynaklanıyor. Baksanıza. Sesini tam açalım.
Harika. Güzel. Ama tekrar içine koyabiliyoruz. Bir de kapatabiliyoruz. Ve bunlar var. Çok sesli için. Ve bu eski gözüküyor. Bu da yeni versiyonu, yani yeni gözüküyor. Ve arkadaşlar her yerde bu blöt yazıyor. Blöt. Neden bilmiyorum. Bir şey göstereceğim. Ve burada bebeği yanında bir bebek var diye bir tane bebek olacak ve o bebek hangi bebek onu biliyorum. Onu da yapacağız. Ve bu karakteri de bu videoda tasarlayacağım. Bakın saçı tam yok ama onun biraz biraz aynı. Var. Şunu yaptık, o yüzden şunu buraya koyuyorum. Yapanları şuraya koyuyorum. Yaptıklarımı şu tarafa koyuyorum. Bunu yaptık. Aa, bu Voxela'da var. Voxela, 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 Voxela. Aa, bu da Voxela'da var ya. Hep Voxela'da bir şey yapmışlar. Bu güzel. Ben bu şarkı en sevdiğim Voxela'daki şarkı bu. Adım Meryem değil. Yani gerçek adım bir müzik hoşuma gitti. Bunu da yapmış. Hav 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 miyav miyav gibi bir şey. He. Yani biliyordum. <laughs> Dinlemedim ama. Ne? Bu Voxela'da yok. Voxela'nın böyle Toka Boka'da bir konser yeri. Adım Voxel ya. Aa, bu çok güzel. Aa, çok iyi. Yılbaşı gelecek ve bunu kullanacağım. Abi nasıl ya? Aslında bu makasla bu gelmiş. Oyuncak olarak biliyorum. Bu kedi gelmiş, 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 gelmiş. Başka ne geldi? Geldi. Tamam iyi olmuş ya. Buraya yer yapalım ya. İkinci kadın. Hatta dördüncü karakter. Orada çok yorum yok. Karakterimi unuttum. Aa, merhaba, benim adım Fatih Sultan Mehmet. <laughs> Arkadaşlar tek isim duydum. İki isim duydum ama üç isim sadece, üç isim sadece Fatih Sultan Mehmet. Balkon burada, bu şu tarafın olduğunu görmedim. Hep bu tarafta bitiyormuş gibi gösteriyorlardı ama bu tarafta varmış. Önce bunu yapacağım. He. Ayrıca burada da Blöt yazıyor. He. Burada bir şey var ama bilmiyorum ne olduğunu. Çok kolay sanıyordum. Buraya basılmıyor şu tuşa. Evet, buraya basılıyor. Buraya basar, şu tuşa basarsak şu o zaman burası açılıyor aslında. Yani görmedim ama öyle gibi oldu sanki. Aa, bu varmış. Arkadaşlar ben Hello Kitty Toca Boca'ya tekrardan ikinci kez işbirliği yaptığımca bir tane birkaç eşyayı unutmuşum göstermeyi. Ama onları göstermeyeceğim yani, görmüşsünüz videolarında falan onu kullandığımı. O yüzden yapacağım. Ve şimdi söz verdiğim gibi karakteri yapmaya gidiyoruz. Bunu yapacağım çünkü aslında ben burada zombi yapmayı düşündüm. Yani zombi ne alaka? Neden? Neden zombi ya? Ay çekin ten rengini unuttum ya. Şöyle bir şey. Yeni saç gelmiş. Arkadaşlar gelmedi diyordum, gelmiş. Hayır. Ama neden en üstte değil? Ben arkadaşlar bekleyin. Başka bir saçı kullanacaktım. Bunun geldiğini hiç bilmiyordum. Gelmiş. Harika. Enfas toka boka. Ve bu küpeleri takıyordu. Göz olarak bilmiyorum. Ama herhalde şu arkadaşlar aynı tamamen olması gerek yok ya. Yok sanki. Saç rengi daha koyu gibi yani bilmiyorum. Aa, bu Enfasto sanki Enfasto. Kıyafet gelmiş gördüğünüz gibi. Ben bu saç geldiğini hiç bilmiyordum. Çok güzel sürpriz oldu arkadaşlar. Çok nasıl ya? Neden en üstte koymadılar ki? Kimse bilmiyor, bir tek ben biliyorum. Evet. Sadece ben biliyorum.
Sadece ben biliyorum. Belki öyle sanıyorum ama belki başkaları da biliyordur. Oo, tamam ya. Oo, number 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 number. Arap Suri kalbimde düzelen Nuri Nuri. Ben bu arada Kürt falan değilim arkadaşlar. Kürt ve şivemi bozdu. Ve hastayım, evet. Bu saç çok güzel yani. Ama benim karakterim de daha güzel. Daha güzel. Ama gerçekten daha güzel. He. Saçı tam aynı değil gibi sanki. He, yok yok, aynıymış. Tam çıkmadı. Oh, yanlış yaptım ya. Dur şuraya bakalım. Yanlış yapmak istemiyorum şu an hiçbir şey ya. Öyle şaka yaptım, yanlış yaptım. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Evet. Bunun suratı böyle. Kaşı falan da farklı. Ve şimdi bakıyorum. Arkadaşlar iki tane benim var. Öyle bir ben yok ki. Neyse. Öyle bir tane ben yok. Aklımda tutmaya çalıştım. En sonunda o film bitince bu iyi olacak. Hatta ben tek kişi. Ben böyle bir şey ağzı tam aynı biliyorum. Beni böyle bu tarafında bu tarafında bir şey. Ama öyle bir tane yok ki. Böyle değil. Bunun tam tersi. Orada onun biraz üstünde mi? Ne olacak sana? Bunun tam tersi. Bunun tam tersini düşünün. Öyle. Bu şey oluyor yapmaları için. Kaşı böyle aklımda olan şöyle sanki ya. Bilmiyorum, böyle yapalım, bir şey olmaz arkadaşlar. O kadar da aynısı olması gerek yok demiştik yani. Ben bu karakteri gayet iyi buldum yani. Bence gayet iyi. Ama benden güzel olmaz dediğim gibi. Gerçek karakter ve benim karakterimden de güzel olamaz. Ben çok çok güzelim. Sen görünür varken belki benden daha güzelsin diye düşünme. Neyse neyse, övmeyelim övmeyelim. Çünkü översen beni översen beni öyle he pis senin kanalını sevmiyorum demeyin. O yüzden biz garantiye alalım. Şunu bil ki. Kızsan, erkeksen sana daha yakışıklıyım derim. Gözlük takmıyor aslında, şu gözlüğü. Gözlük niye var ya? Bakın işte ben sana derim. Neyse.
Ve bu apartmanda olur. Belki bu apart... Arkadaşlar bu film çok iyi. Şu aklıma oyun enfes bir falan geldi. Arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.